Merhaba arkadaşlar, bitki biyolojisinde önemli bir konuyla birlikteyiz. Stomaların açılıp kapanma mekanizması. Bu konuda çok fazla soru gelmekte arkadaşlar. Açılıp kapanma mekanizmasını daha iyi anlayabilmek için görsellerle anlattım. Çok da keyifli oldu bence. Umarım sizin için de keyifli olur. Önce sevgili arkadaşlar, stoma ne, ona bir bakalım. Stomalar bitkilerin yeşil kısımlarında daha çok yaprakta ve genç gövdede bulunur. Neden? Çünkü kloroplast taşıyorlar. Bitkilerdeki temel görevi terleme ve gaz alışverişini düzenlemek. Bunu sağlayabilmek için de stoma açıklığı açılır ya da kapanır. Böylece kontrollü gaz alışverişi sağlanmış olur. Bitkilerin toprak altı kısımlarında, toprak altı organlarında tamamen suya gömülmüş olan su bitkilerinde ve bitkilerin suyla temas eden bölgelerinde stoma bulunmaz. Stomalar arkadaşlar daha çok yaprakta bulunur demiştik. Yapraktan şöyle bir kesit alıp eline olarak yaprağa baktığımızda burada alt epidermiste stomaları küçük delikçikler olarak görebiliyoruz. Epidermisten türevlenmiş olmalarına rağmen stomalar epidermis hücrelerinden farklı olarak kloroplast taşıyorlar. Yani fotosentez yapıyorlar. Bu da açılıp kapanma mekanizmasında oldukça önemli bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında evet burada alt epidermiste görüyoruz stomaları ama genelde stomaların yaprak yüzeyinde ya da yaprakta bulunma durumları bitkinin yaşadığı ortama adaptasyonuna bağlı olarak değişkenlik gösterir. Örneğin kurak ortam bitkilerinde su kaybetmemek için yaprak yüzeyinde stoma sayısı azdır ve stomalar iyice derine gömülmüş durumdadır. Nemli bölgelerde yaşayan bitkiler daha çok su aldıkları için bu bitkilerde suyun fazlasını atabilmek amacıyla da yaprak yüzeyinde daha çok stoma bulunur. Terleme ile kaybedilen suyun çoğu stomalardan geçtiği için terlemenin düzenlenmesinde de stomaların açılıp kapanma özelliği büyük önem taşır sevgili arkadaşlar. Şimdi stomalara baktığımızda stomaların genel yapısını bilmemiz gerekiyor. Stoma hücrelerinin her birine bekçi ya da kilit hücresi adı veriliyor ve aralarında bir açıklık bulunuyor. Bu açıklığa da stoma açıklığı diyoruz arkadaşlar. Stoma hücrelerinin en önemli özelliği biraz önce de söylemiştik, kloroplast içermesi. Yanında bulunan epidermis hücrelerinde ise kloroplast bulunmuyor diye söylemiştik. Stomaların açılıp kapanma mekanizmasında en önemli özelliklerinden bir tanesi de bekçi hücrelerinin stoma açıklığına bakan iç çeperlerinin komşu epidermis hücrelerindeki hücrelerine bakan çeperlerine göre daha kalın olmasıdır. Bu neyi sağlar? Bekçi hücrelerinde turgor basıncı artınca hücre çeperleri gerilir.
Bu gerilme hücrenin ince çeper tarafında daha fazla olduğu için bekçi hücreleri arasındaki açıklık da artar. Bu şekilde stoma hücreleri açılır. Ya da bu azaldığı için de stoma hücreleri kapanır diyebiliriz. Şimdi açılıp kapanma mekanizmasına bakalım. Açılıp kapanma mekanizması tamamen bekçi hücrelerindeki turgor basıncı değişimiyle kontrol edilir. Turgor basıncının artması stomanın açılmasına, azalması ise kapanmasına neden olur. Genelde gündüz stomalar açık, geceleri ise stomalar kapalı konumda bulunur. Stomaların gündüz açık olması genel bir kanaattir ama örneğin kurak ortam bitkileri terlemeyle su kaybetmek istemediklerinde gündüz de stomalarını kapatabilirler. Bu bir genel kural değil ama genellikle gündüz açık, geceleri ise kapalı durumdadırlar. Bu hücrelerde turgor basıncının değişmesini sağlayan da iki mekanizma vardır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi solunum ve fotosenteze bağlı olarak oluşan ozmotik basınç ve pH değişimleri. Bir diğeri de potasyum iyon miktarı. Bunların etkilerini açılıp kapanmada nasıl gerçekleştiklerine bakalım şimdi. Stomanın açılıp açılmasında potasyum iyon miktarının etkisine bakalım arkadaşlar. Şimdi gündüz epidermisten bekçi hücrelerine potasyum iyonları pompalanıyor. Buna bağlı olarak da bekçi hücrelerinde ne artıyor? Ozmotik basınç artıyor. Bekçi hücrelerinde ozmotik basınç artınca komşu hücrelerden bekçi hücrelerine ne girmiş oluyor? Su geçişi gerçekleşiyor. Su geçişiyle birlikte bekçi hücrelerinde turgor basıncı artıyor. Turgor basıncı artınca doğal olarak stomalar ne olmuş oluyor? Açılmış oluyor. Bir diğeri neydi arkadaşlar açılıp kapanmada? Solunum ve fotosenteze bağlı oluşan ozmotik basınç ve pH değişimleri. Açılmada bunun rolüne bakalım şimdi. Gündüz fotosentez olayı ile stomalarda karbondioksit kullanılır. Karbondioksit kullanılınca ortamda karbondioksit miktarı ne olur? Azalır. Ortamda karbondioksit miktarı azalınca pH ne olur? Artar. pH'in artmasıyla birlikte arkadaşlar nişastanın glikoza dönüşümünü sağlayan enzim aktifleşir ve nişasta hidroliz edilir. Nişasta hidroliz edildiğinde ortamda bulunan glikoz miktarı artmış olur. Ortamda glikoz artınca ozmotik basınç artar. Ozmotik basınç artınca komşu hücrelerden bekçi hücrelerine su girişi olur. Turgor basıncı artar ve stomalar açılır. Evet, stomaların kapanmasında potasyumun miktarına bakalım, etkisine bakalım arkadaşlar. Şimdi gece potasyum iyonları aktif olarak bekçi hücrelerinin dışına pompalanır.
Bu durumda su ozmozla bekçi hücrelerinden komşu hücrelere geçer. Neden? Çünkü potasyum bekçi hücrelerden komşu hücrelere pompalanınca ozmotik basınç azalır. İçeride su fazlalığı ortaya çıkar. Su fazlalığı ortaya çıkınca da bekçi hücrelerde fazla olan su komşu hücrelere gönderilir. Komşu hücrelere gönderilince turgor basıncı düşer ve stomalar kapanır. Aynı şekilde yine stomaların kapanmasında solunum ve fotosenteze bağlı olarak oluşan ozmotik basınç ve pH değişimlerine bakalım. Şimdi gece sadece solunum devam ediyor. Fotosentez yok. Gece sadece solunum devam ediyor. Bununla birlikte solunum devam edince ortamda bulunan, yani bekçi hücrelerde bulunan karbondioksit miktarı artıyor. Karbondioksitin artması demek ne demek? Asitliğin artması demek, yani pH'in düşmesi demek. Bu durumda da enzimin aktifliği değişiyor ve bu durumda glikoz nişastaya dönüşüyor. Glikoz nişastaya dönüştüğü için ortamda glikoz miktarı ne olmuş oluyor? Azalmış oluyor. Glikoz miktarı azalınca ortamın doğal olarak ozmotik basıncı da azalmış oluyor. Bu durumda bekçi hücrelerden yine komşu hücrelere fazla olan su gönderilmiş oluyor. Suyu kaybedince turgor basıncı azalıyor ve stomalar kapanmış oluyor. Evet arkadaşlar, böylece stomaların açılıp kapanma mekanizmasını görmüş olduk. Umarım yararlı olmuştur sizlere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.